Beraber olmak istedik. Başkonsolosumuz Sinan Bey'e ve Başkonsolosluk'taki çalışma arkadaşlarıma bu kahvaltılı buluşmayı düzenledikleri için teşekkür ediyoruz. Sadece Los Angeles'tan değil, Kaliforniya'nın farklı bölgelerinden buraya kadar bizimle görüşmek için, hatta Batı yakasında Kaliforniya'nın dışından da gelen arkadaşlarımız var, vatandaşlarımız var. Hepinize davetimizi kabul edip bizlerle burada buluştuğunuz için gönülden teşekkür ediyorum. Ve 4 sene önce burada buluştuğumuz birçok vatandaşımızla, dostumuzla tekrar görüştük. Daha sonra gelip yerleşen, ilk defa gelenler var, tanışmış olduk. Dün New York'tan buraya geldim. Tokyo'ya vefat eden Japonya'nın eski başbakanının resmi cenaze törenine katılmak için Tokyo'ya gidecektim. Özellikle yol üstünde burada gelerek sizlerle buluşup ondan sonra gitmek istedim. Ve Cumhurbaşkanımız çarşamba gün döndüler. Sizlere çok selam gönderdi saygıdeğer Cumhurbaşkanımız. New York'ta çok yoğun bir programımız oldu. Ve bu yoğunluk içinde New York'ta odak noktası Türkiye'ydi. Özellikle son yıllarda barış için ve gıda enerji krizinin çözümü için sarf ettiğimiz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çabalarımız tüm dünya tarafından takdir ediliyor. Ayrıca odak noktası New York'taki Türk Evi'ydi. Vatandaşlarımız, biraz önce tanıştık. San Diego'da da Türkiye Evi açmışlar. Onları da tebrik ediyoruz. Her türlü desteği vereceğiz. Ama New York'taki Türk Evi'ni görenleriniz olmuştur. Gerçekten hem mimarisiyle hem de fonksiyonuyla gurur verici bir eseri geçen sene açmıştık. Bu sene çok yoğun toplantılar ve etkinlikler düzenledik. Hatta yıl içinde farklı ülkelerin temsilcilikleri, hatta NATO Parlamenter Asamblesi bile toplantılarını Türk Evi'nde gerçekleştirdi. O kadar yoğunluk vardı ki birçok insan Türk Evi'ni BM'nin ek binası olarak düşünmüşler. Malum tam girişte çok kamera var. BM binasına girip çıkanları çekiyor. Geçerken sorular da soruluyor. Baktım kameraların yarısı BM tarafına bakıyor, yarısı dönmüş Türk evine bakıyor. Gerçekten gurur verici bir eseri sizlere, Amerika'da yaşayan tüm vatandaşlarımıza kavuşturduk. Kavuşturmanın gururunu yaşıyoruz. Bugün şöyle girerken de hemen hemen birçoğunuzla el sıkıştık, sohbet ettik, tanıştık.
Dernek temsilciliklerimiz var, temsilcilerimiz var, iş insanlarımız var. Yeni yeni iş alanları, startup, gurur verici gerçekten. Akademisyenlerimizin, doktora yapan öğrencilerimizin yine değişik dallarda burslu ya da burssuz burada öğrenci kardeşlerimizi gördük. Sanatçılarımız var, sporcularımız da arada. Yine Ermeni ve Musevi vatandaşlarımız var. Bugün Şabat, Şabat'a rağmen bugün bizlerle beraber olmak için gelen Musevi kardeşlerimize, Ermeni vatandaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca aramızda Ahıska Türkleri de var. Ahıska Türkleri biliyorsunuz 2007'li yıllarda özellikle Krasnodar bölgesinden, Rusya'nın Krasnodar bölgesinden Amerika'ya gelip tüm Amerika'ya yayılan kardeşlerimiz geçmişte çok sürgüne uğradılar, zulüm çektiler, yani acılar oldu. Bu sürgün zamanında hayatını kaybeden, açlıktan, hastalıktan çok sayıda kardeşimiz var Ahıska Türk'ü. Ama gittikleri her yerde dilini, kültürünü, dinini koruyup yani Türklüğünü hiçbir zaman unutmayan kardeşlerimiz. Birçok Ahıskalı kardeşimizi de bu özellikle Ukrayna'da çatışma bölgesinden 2008 sene önce 2014 yılında da getirmiştik. 4800 civarında Ahıskalı kardeşimizi de ülkemize getirdik. Tıpkı gelmek isteyen Kırım Tatarları gibi. Ve şu anda ülkemizde farklı ülkelerden de gelip çok sayıda yaşayan Ahıskalı kardeşlerimize de vatandaşlıklarını verdik. Ayrıca Amerika'da burada Amerikan vatandaşlığını alan Ahıska Türkleri de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına başvurdular. 2400 civarında Ahıskalı kardeşimiz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlıklarını aldılar. Yani 2007'den bu yana, 2007'de buraya gelirken Krasnodar'da pasaportu yoktu, herhangi bir belgesi yoktu Ahıska Türklerinin. Özellikle o Fergana olaylarından sonra oraya göç etmek zorunda kalan kardeşlerimiz bugüne çok şükür. Biz her zaman yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın ve soydaşlarımızın yanındayız devlet olarak. Sizler de bizlere sahip çıkıyorsunuz. En son filenin sultanlarına burada sahip çıktığınızı gördük. Bugün maalesef son sette 3-2 Tayland'da kaybettik. Sabah kalktım, izledim filenin sultanlarını ama bunu telafi edeceklerdir. Sizler de yalnız bırakmadınız. Salona baktım, Türk bayraklarıyla donatmışsınız. Ve 3 maçta da Amerikalı'dan çok Türk vardı. Filenin sultanlarını desteklediniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizlerle işte en son buluştuğumuzdan bu yana yoğun bir dış politika izliyoruz. Bu yoğun dış politika içinde ülkemizin tabii çıkarlarını korumak bizim için önceliktir. Dünyanın neresinde olursa olsun çıkarlarımızı korumak ve yaşanan krizlerin Türkiye'ye etkisini en aza indirmek için çaba sarf ediyoruz. Tabii Suriye'de, Libya'da, Kıbrıs'ta, Ege'de, her yerde. Şöyle baktığınız zaman dünyadaki çatışmaların %60'ı bizim etrafımızda. Hemen yakın bölgemizde ve bizi de etkileyen ikinci çemberde. Afganistan, Yemen gibi ülkeleri de kastediyoruz. Dolayısıyla hakkımızı, hukukumuzu da korumak lazım. Tabii sadece kendi hakkımızı, hukukumuzu korumak yetmez. Dünya zor bir süreçten geçiyor. Covid'den kurtulduk, Ukrayna'da, Avrupa'nın ortasında savaş başladı. Ama çevre var, göç problemi var, terör var, ırkçılık artıyor. Biz her türlü ırkçılığa karşıyız Türkiye olarak. Dolayısıyla bölgesel ve küresel barış ve refaha katkı sağlamak dış politikamızın ikinci önceliğidir. Çatışmaların çözümü konusunda aktif bir dış politika izliyoruz. Zaten girişimci ve insani dış politika anlayışımız çerçevesinde bunu sürdürüyoruz. En son işte tahıl krizinde oynadığımız rol dünyada bir rahatlamaya yol açtı. Ve 2008'den bu yana ilk defa tahıl fiyatları ciddi bir düşüş yaşadı. %9 civarında bir düşüş yaşadı. Ve New York'ta gördük ki yani en zengininden en fakirine kadar bu tahıl konusu herkes için birinci derecede önemli. Gören herkes, BM kürsüsünde de birçok lider ve konuşmacı Türkiye'ye teşekkür etti. Şimdi gübre ihracatının önündeki engelleri kaldırmak için İstanbul'daki koordinasyon merkezimizde BM ile birlikte çalışıyoruz. Her iki ülkenin de heyetleri de var ve bazı çözüm yolları bulduk. Tabii Rusya'nın bu ürünleri de yaptırım listesinde olmadığı için sigortacılık, hizmet ve özellikle ödeme konularındaki şu andaki tereddütleri de gidermek için bir çalışma yapıyoruz. Yine sadece bu tahıl ve gübre değil, savaşın sona erdirilmesi için çok çaba sarf ediyoruz. Antalya'da, İstanbul'da Dışişleri Bakanlarını ve İstanbul'da heyetlerini bir araya getirdik. Aslında çok yakınlaşmışlardı. Ama birden ne olduysa savaşın bitmesini istemeyen güçler de var, onu da görüyoruz. Ama sadece onlara bağlamak istemiyoruz.
Hep masadan uzaklaştırıldı. Şimdi iki tarafta uzaklaştı. Ama umudumuzu kaybetmedik. Çalışıyoruz. Şimdi temel hedefimiz, Cumhurbaşkanımızın temel hedefi Sayın Putin'le Zelenski'yi bir araya getirmek. Bunun için de güven arttırıcı adımlar da atmak gerekiyor bu siyasi sürece dönülmesi için. En son esir takası konusunda biz önemli bir rol oynadık ve sizler de takip etmişsinizdir. Şu anda 5 tane Ukraynalı komutan Azov Tugay'ının komutanları Türkiye'ye geldi. Karşılıklı isimler takas edildi. Ama bunun devamı da olacak. Bunun için de çaba sarf ediyoruz. Zaporijya'da nükleer santral var. Çernobil'den çok daha büyük olan bir santral. Bir risk oluştu. Hemen Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile Rusları İstanbul'da bir araya getirdik. Daha sonra ajansın uzmanlarını Zaporijya'ya gönderdik. Şu anda teknik düzeyde de çalışmalar devam ediyor. Tüm bu alanlarda Türkiye üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Tabii bizim için bu dış politikanın önceliklerini takip ederken benim de çok önem verdiğim diğer bir önemli önceliğimiz yurt dışında biraz önce de söylediğim gibi yaşayan siz vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza, akraba topluluklarımıza destek vermek. Yalnız bırakmamak ve sizlere verdiğimiz hizmetin kalitesini ve hızını arttırmak. Önceliğimiz budur. Ve konsolosluk hizmetlerimizi çeşitlendirdik, kolaylaştırdık. Eskiden ta Türkiye'ye gitmek zorunda kaldığınız işlem yapmak için bir ehliyet değişimi, işte evlilik, boşanma gibi birçok konsolosluk hizmetleri şimdi noterlerden belgeler alınabiliyor ya da postayla gönderiyordunuz. Başka sorunlar oluyordu. Tabii fiziki koşullarımızı da iyileştirmemiz lazım. İyileştiriyoruz. Türk evinden biraz önce bahsettim. Ama dünyanın her yerinde Büyükelçilik ve başkonsolosluklarımızın fiziki altyapısını da güçlendiriyoruz. Dünya çok değişirken tabii hizmetin çeşitliliği de artıyor, beklentiler de artıyor. O nedenle artık yapay zekadan faydalanıyoruz. Konsolosluk hizmetlerinde yapay zekadan faydalanmaya başladık. Engelli vatandaşlarımızın görüntülü çağrı hizmetini devreye soktuk Büyükelçiler Konferansımız marjında. 24 saat konsolosluklarımıza, büyükelçiliklerimize ulaşmak için nöbetçi telefon uygulamasını da başlattık. Yine yapay zeka ile anlık ulaşma ve bilgi edinme konusunda da adımlar attık, atmaya devam edeceğiz. Tabii Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan kaza geçirenler oluyor, hastalananlar oluyor, Covid zamanında da oldu. Biz vatandaşlarımızı Türkiye'ye getirmek için hemen ambulans uçaklarımızı gönderiyoruz. Türkiye'de de her yerde ambulans helikopter ya da uçak ihtiyacı olursa gönderiyoruz. Çok şükür güçlü bir ülke olduk. İmkanlarımızı milletimizin hizmetine sunuyoruz. Ve son 2 yılda 500'den fazla vatandaşımızı uçak ambulansla Türkiye'ye getirdik. Türkiye'de tedavilerin devam etmesi için. Hatta bazı ülkelerde artık tedaviye ihtiyaç yok, artık eve götürün dedikleri vatandaşlarımız çok şükür şu anda iyileşenler de var. Sağlıkları da iyi. Bazılarının tedavisi devam ediyor. Türkiye'ye getirdik uçaklarla. Bunları yapmak durumundayız. Vatandaşlarımızı yalnız bırakamayız. Biraz önce bazı vatandaşlarımızdan da özellikle burada yaşanan sorunlar hakkında da ayaküstü bilgiler aldım. Ve burada maruz kaldıkları bazı haksızlıklar konusunda da bu bölgede de yine bir hukuk firmasıyla anlaşarak sizlerin haklarını en güçlü şekilde savunmak için gerekli altyapıyı oluşturacağız. Farklı derneklerimiz var. Tabii TASC var, Yönlendirme Komitesi tüm Amerika için geçerli. Belki bu bölgedeki sivil toplum örgütlerimizi bir çatı altında en azından koordinasyon için toplayabilirsek, bir koordinasyon mekanizması kurabilirsek bu tür durumlarda birlikte hareket etmemizi daha da kolaylaştıracaktır. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Yurt dışında olsun, Türkiye'de olsun bizim için her bir vatandaşımız birinci sınıf vatandaştır. Vatandaşlarımızın arasında ayrım yapmak mümkün değil, yapamayız. Devlet bunu yapamaz. Her vatandaşımızın kendi inancı vardır. Aramızda Musevi ve Ermeni vatandaşlarımızın olduğunu biraz önce söyledim. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Ama bizi bir araya getiren nedir? Bu zenginlik içinde Türkiye'dir. Güzel ülkemiz, Türkiye'miz ve bayrağımızdır. Dolayısıyla bayrağımız ve Türkiye'miz söz konusu olduğu zaman hep birlikte hareket ediyoruz, etmeliyiz de. Dolayısıyla bizim için hepiniz çok kıymetlisiniz. Burada tabii geçmişte yaşadığımız sıkıntılar, sorunlar, ilişkilerde inişli çıkışlı olduğumuz ülkeler de oldu. Şimdi bölgede kendi ilişkilerimizi de normalleştirmek için çabalar sarf ediyoruz. İşte İsrail'le karşılıklı büyükelçi atama noktasına geldik. Bunun da özellikle Filistin davası konusunda da çok faydasını gördük. Sayın Cumhurbaşkanımız Yair Lapid'le de New York'ta bir görüşme gerçekleştirdi. Açık, samimi, tüm gerçekleri tüm açıklığıyla dile getirdiğimiz bir görüşme oldu. Kendisi iki devletli çözüme inanıyor ama tek çözümün de iki devletli çözüm olduğunu görüyoruz. Ama sadece İsrail değil işte. Kafkasya'da Azerbaycan kendi topraklarını geri alınca barış ve istikrar için bir ortam oluştu.
Bunun çok iyi değerlendirilmesi lazım. Ve Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrar için özellikle Azerbaycan'ın teklif ettiği bu kapsamlı barış anlaşmasının bir an önce Ermenistan ve Azerbaycan tarafından imzalanması gerekiyor. Biz bu süreci destekliyoruz. Şimdi Kuzey Koridor artık Doğu-Batı ticaretinde bir alternatif olmaktan çıktı. Orta Koridor Türkiye'nin de Azerbaycan, Türkiye, Gürcistan, Ermenistan da bu projeler hayata geçerse onu da dahil olur. Bu gelişmelerin tabii savaşların, risklerin avantajları da oluyor, bize getirdi. Bunu da değerlendirmek lazım. Ama bunun için kalıcı bir barış, istikrar lazım. Biz de Ermenistan'la ilişkileri normalleştirmek için özel temsilcilerimizi atadık. Viyana'yı, Moskova'yı boş verelim, Türkiye ve Ermenistan'da buluşalım dedik. Bazı jestler yaptık, hava sahamızı açtık. Doğrudan uçuşlar başladı, hava taşımacılığı, ticaret başlıyor. Sonuçta bazı adımlar attık ama Ermenistan işte üzerindeki baskı sebebiyle henüz daha istediğimiz cesur adımlar atamıyor. Özellikle Azerbaycan'la müzakere ettikleri konularda cesaretlendirmek lazım. Maalesef belki sayısı azdır ama Amerika'da da sessiz çok çıkan bir grup, Ermeni grubu bu normalleşmeye karşı. Türkiye ile olan normalleşmeye de karşı. Onların Ermenistan'a hiçbir katkısı yok. Hep nefret üzerine hareket ediyorlar ve Ermenistan'ın çok ihtiyacı var. Bölgede barış ve bu işbirliğine ihtiyacı var. Bugüne kadar izole yaşamış bir ülke malum sebeplerden dolayı. Ama bu fırsatın da iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Diğer bazı ülkelerde de öyle. Blinken ve diğer muhataplarımıza da kendi ülkelerindeki Ermenileri de bu yönde teşvik etmelerini de söylüyoruz. Ve Ermenistan bu konularda olumlu adım atarsa ileride biz de ilişkilerimizi Azerbaycan'la koordineli bir şekilde düzeltebiliriz, tam normalleştirebiliriz. Tabii 50 yıl önce burada Asala terör örgütüne ilk şehitlerimizi verdik Los Angeles'ta. Başkonsolosumuz Mehmet Baydar, Konsolos Bahadır Demir, yine bilahare diğer mesai arkadaşımız Başkonsolos Kemal Arıkan da şehit oldu. Şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Son günlerde vatandaşlarımıza yönelik bu Los Angeles bölgesinde agresif tutumlar oldu. Saldırganlık ve nefret içeren saldırganlık maalesef saldırılar oldu. Buna karşı da tabii özellikle gerek Washington'da gerekse burada gerekli takibi yapıyoruz ve peşini de bırakmayacağız. Ve PKK, DAEŞ, yine FETÖ'nün elinde de masum insanlarımızın kanı var.
Bunlara yönelik de mücadelemizi sürdüreceğiz. En son Türkiye'ye girerken biliyorsunuz FETÖ'nün, DAEŞ'in en önemli liderlerinden, başındaki kişilerden birisini yakaladık. Şu anda işlemler devam ediyor. Terörle mücadelemizi kararlılıkla devam ettireceğiz. Sizlerden de ricamız burada tüm muhataplarınızla görüşmelerinizde, özellikle kongredeki temsilcilerinizle görüşmelerinizde, yerel parlamento, bölgesel parlamento, eyalet parlamentosu daha doğrusu ve vali dahil tüm yöneticilerle temaslarınızda bunları anlatmanızı istirham ediyoruz. Biz de başkonsolosluk ve büyükelçilik ve lobi şirketlerimizle sizlere her türlü desteği vereceğiz. Değerli vatandaşlarımız, Amerika ile ilişkilerimiz yani köklü bir geçmişe sahip. NATO'da müttefikiz. Aynı zamanda ticaret, enerji, bilim gibi alanlarda önemli işbirliğimiz var. İkili ticaret hacmimiz hızlı bir şekilde artıyor. 100 milyar dolar ticaret hacmi hedefini koyduğumuz zaman birçoğu için hayal idi. Ama yıllık ticaret hacmindeki artışa baktığımız zaman, ki Amerika bizim şu anda ikinci en çok ihracat yaptığımız ülke. Bu hedefe yani çok öyle uzun bir sürede de değil, bir yaklaşık 7-8 sene içinde ulaşabiliriz. Birçok ülkeyle de öyle ticaret hacmimiz, ihracatımız rekor üstüne rekor kırıyor. Bu sene 250 milyar doları inşallah geçeceğiz. Amerika'yla da arttıracağız. Ama sorunlar da var. Biraz önce PKK-PYD dedim. PKK-PYD'ye maalesef Amerika halen Suriye'de destek veriyor. Ve onların bölücü ajandasına destek veriyorlar aslında. Ama bu terör örgütü de son zamanlarda saldırılarını arttırdı. İşte FETÖ'nün buradaki mevcudiyeti, diğer taraftan CAATSA yaptırımları da bizleri rahatsız eden konular. Aslında bunların hepsi bizim için ulusal güvenlik meselesi. Ve müttefiğimiz ABD'den de bu konuda hassasiyet bekliyoruz. Bizim hassasiyetlerimizi anlamasını bekliyoruz. Tüm bunları New York'ta Blinken'la görüştük. Blinken'la görüşmemizde tüm ikili ilişkileri de görüştük. Hatta vize konusunu da gündeme getirdik. Türkiye'de vize gecikmeleri. Ama bölgesel konuları da konuştuk. Ukrayna gibi, işte Rusya, Kafkaslar, biraz önce bahsettiğim konuları da değerlendirdik. Ve ilişkilerimizi tabii daha ileriye götürmek için ve mevcut sorunları çözmek için de Roma'da Cumhurbaşkanımız da Biden'ın mutabakata varması üzerine bir stratejik mekanizma kurduk. Bu stratejik mekanizmasının ilk toplantısını bakan yardımcılar düzeyinde Ankara'da yaptık. Bizde de Sedat Önal Bey başkanlık ediyor heyetimize. Yine Mayıs ayında Blinken'da New York'ta gerçekleştirdik. Geçen hafta yine Sedat Bey'in başkanlığında bir heyetimiz, genel müdürlerimiz Washington'a gittiler BM Genel Kurulu'ndan önce. Bu stratejik mekanizma toplantısında gerçekleştirdik. Burada sorunları çözelim, işbirliği alanlarımızı daha da geliştirelim ve güçlendirelim. Hedef bu. Ama somut adımları da tabii atmamız gerekiyor. Sonuç itibariyle tabii bu ilişkilerde yaşanan sorunları aslında azaltmamız ya da ortadan kaldırmamız, işbirliğini arttırmamız her iki ülke için, her ülke için yararına. Biz baktığımız zaman şöyle dış politika alanlarımıza aslında Amerika'nın önceliklerine de baktığımız zaman Amerika'nın öncelikli alanlarında en önemli aktörlerden birisi değil, en önemli aktör Türkiye. Dolayısıyla Amerika'nın da yani Türkiye'nin bu anlamdaki önemini sadece işte tahıl anlaşması oldu, thank you deyip teşekkür ederim deyip geçiştirmemesi lazım. Bizim Avrupa Birliği'ne de söylüyoruz. Yani bizim bugüne kadar yaptıklarımızı ve yapıyor olduklarımızı Avrupa Birliği ile beraber yapsaydık, Avrupa Birliği bizi dışlamasaydı, bugün Avrupa Birliği küresel bir aktör olarak dünyanın her yerinde alkışlanırdı. Ama bu dar bakış vizyon var ya, siyasi çıkarlar ve küçücük işte ülkeciklerin esiri olması Avrupa Birliği'nin küresel aktör olmasını engelliyor. Maalesef öyle. İşte herhangi bir sorunda da bir çözüm üretemiyor Avrupa Birliği. Oysa bizimle çalışsa, ön yargılarından kurtulsa bunu başarabilir. Seneye Cumhuriyetimizin 100. yılı. Hariciyemizin de 500. yılı bu arada. Reisülküttaplığın kuruluşunu. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılını güçlü bir şekilde hep beraber kutlayacağız. Los Angeles'ta derneklerimizin her sene Cumhuriyet Balosu düzenlediğini biliyorum, takip ediyorum. Gelecek sene çok daha güçlü, böyle anlamlı bir etkinlik balo düzenlersiniz. Biz de sizlere her türlü desteği böyle 100. yıla yakışır bir etkinlik ve etkinlikleri düzenlemesi konusunda maddi manevi desteği vereceğiz. Sinan Bey de bunları işitmiş oldu. Ve seneye tabii daha anlamlı olacak inşallah. Tabii New York'ta yüksek lisans öğrencisiyken ve yine Londra'da, Londra'ya Jean Monnet bursuyla gittim ama New York'ta üniversiteden burs almıştım. Bu yurt dışında ABD'de yaşayan tabii bir vatandaş olarak yaşadım. 2,5 yıldan biraz fazla kaldım. Dolayısıyla misyonların vatandaşlarımız için ne kadar anlamlı olduğunu biliyorum.
Yani o Türk evinin eski hali bile o kadar güzeldi ki oraya gittiğim zaman huzur bulurduk. 11 katlı bir binamız vardı. Allah rahmet eylesin. İhsan Sabri Çağlayangil'in o günkü Dışişleri Bakanımızın büyük gayretleriyle, tabii Sayın Demirel'in de desteğiyle o binayı almışız. Biz de hemen arkasında iki bina, iki tane bir restoran vardı, bir de park yeri vardı. Onları satın alarak, biraz da hava yükselme hakkı başka binalardan satın alarak bugünkü binayı inşa ettik ama yani o günkü hali bile yani ne kadar çok önemliydi. Londra'da da öyle bir öğrenciler için. O yüzden buralar sizin eviniz. Buradaki başkonsolosluk, bu konut sizin konutunuz. Ve her zaman başkonsolosumuz ve bizler sizin emrinizdeyiz, hizmetinizdeyiz. Ve siz de buralara sahip çıkıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bu dayanışmamızı inşallah devlet millet olarak sürdüreceğiz. Ben katılımınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Musevi vatandaşlarımızın da yarın başlayacak yeni yılını, Roş Ana'yı tebrik ediyorum. Ve her zaman birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirerek devam ettirelim istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.